İlk başlığımız ekonomi değerli izleyenler. Eylül ayı enflasyon rakamları açıklandı. Ee, geçtiğimiz haftada yeni e, ekonomi programı açıklanmıştı. Bir taraftan da zamlar devam ediyor. Tüm bunları nasıl değerlendirmek gerekiyor? Özellikle de bu salgın sürecinde. Ekonomist Sinan Bayraktar İstanbul stüdyomuzda. Sinan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. İyi haftalar.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun. Ee, enflasyon rakamlarıyla başlarsak e, sıfır nokta doksan yedi bir artış var ama beklentilerin altında deniliyor. Ee, yeni ekonomi programındaki e, revize edilen rakamlarla kıyasladığımızda nasıl okumamız gerekiyor? Buyurun.
Ee, Şimdi tabii enflasyon beklentilerin altında, daha yüksek olması bekleniyordu.
Evet.
sıfır nokta doksan yedi aylık yüzde bir gibi bir artışla devam ediyoruz. Yani yıl sonunu tahmin ediyorum yüzde on iki ile kapatacağız. E, Oysa Merkez Bankası'nın e, beklentisi dokuzlardaydı. Yani tek sayılarda bir beklenti kurgulamıştı. O olmayacak, o gerçekleşmeyecek ancak çok yüksek gitmiyor.
Evet.
Yalnız bir şeyi dikkatle kaçırmayalım. E, Eylül ayındaki kur fırtınası yansımadı. Ekim ve Kasım ayı enflasyon rakamlarına yansıyacak.
Evet.
Oldukça yüksek bir maliyet getirdi Ekim ayı, Eylül ayı ve dolayısıyla önümüzdeki döneme yansımaları olacaktır bunların. Ancak enflasyonda beklenen sonuç bu muydu? Değildi tabii. Merkez Bankası revize etmişti, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Yine yüksek gidiyor. Bana göre yüksek, yani çift hanelerde. Ancak daha yüksek olabilir miydi? Olurdu. Bir takım dengelemelerle gidiyor. Onun da etkisi K D V indirimleri, beyaz eşyada ve kahverengi eşyada yapılan K D V indirimleri, eğitimdeki K D V indirimi e, bu e, enflasyonun düşük seyretmesine neden oldu gibi görünüyor şu anda.
Ee, özellikle de yaz ayların, aylarındayız. Yani son bahar mevsimindeyiz. Ee, sebzenin ve meyvenin yoğun olduğu, doğal olduğu bir mevsimdeyiz. Patlıcanın bu süreçte zam şampiyonu olması ne anlama geliyor? Nasıl okumamız lazım?
E şimdi tabii tarım ürünleriyle enflasyonun sepeti içindeki o dört yüz küsür tane ürünü iyi vurgulamak lazım. Ben hep eleştirdiğim bir sistemde o. O ürün sepetini bir değiştirmeleri gerekiyor. Yani çok abuk subuk ürünlerle enflasyon ölçümü yapılıyor maalesef ki. Yani orada o değerlerle gelmiyor. Çarşı pazardaki enflasyonun e, yansımaları bize çok farklı. Her zaman konuştuğumuz bir konu.
Evet.
Yani gerçek enflasyon mudur bu? TÜİK'in verileriyle mi hareket ediliyor? Evet, onlarla hareket ediliyor. Enflasyon sepetindeki dört yüz seksen tane ürünün e, niteliklerini sorgulamak lazım. E, bazen e, çok garip e, fiyat artışlarıyla enflasyonu veya fiyat düşükleriyle yorumlamak zorunda kalıyoruz. Evet, patlıcanla yorumluyoruz, fasulyeyle yorumluyoruz. O değil tabii. Ancak dediğiniz gibi yaz aylarındayız. E, düşük olması gereken fiyatları rastlamamız lazım.
Onlar gelmiyor. Kışa doğru gidiyoruz. Geçen hafta elektriğe yüzde beş buçuk civarında zam yapıldı. Eylül ayı ve Ekim ayı enflasyonuna yansıyacaktır muhakkak ki o. Ancak bir takım şeyleri düşünürken bazı fiyatlamaları da dikkatli almak lazım. Bu da enflasyonun o sepet içindeki e, niteliklerine iyi bakmamız gerekiyor TÜİK verilerinde. Gerçek enflasyon pazara yansıyan enflasyondur. Gerçek enflasyon paranızın değeridir, kurdaki değerdir. Bunlarla ölçümlediğimiz zaman bence daha yukarı bir enflasyonla yaşıyoruz gibime görünüyor. Nitekim İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı enflasyon rakamları daha yüksek geldi.
Evet. E, peki geçen haftaya gidersek e, Ekonomi Maliye Bakanı Berat Albayrak yeni ekonomi programını açıkladı. Bazı e, rakamlar enflasyonda, işsizlikte e, rakamlar revize edildi. E, ne dersiniz o programla ilgili?
E, yeni ekonomik programda tabii ki hükümet yetkilileri tedbir almak zorundalar. Çünkü biz e, hiç beklemediğimiz şeyler de oldu geçen haftalarda biliyorsunuz. Merkez Bankası faiz arttırdı. Hiç beklemiyorduk. Sürpriz oldu.
Evet.
Konuşmuştuk onu. Faiz arttırımı beklenmiyordu. Ancak tabii para bolluğu, maalesef ki kredi bolluğu bir takım sıkıntıları getirdi. Merkez Bankası tedbir almak zorunda kaldı. Fiyatlamaları yukarı doğru çekti. Çok fazla kredi verdik. Kredi bolluğuna düştü ülke ve dolayısıyla onlar enflasyona yansıyacak korkusu var Merkez Bankası'nın. Nitekim geçen aylarda revize etti enflasyon hedeflemesini, kur hedeflemesini revize etti, düzeltti. Yeni ekonomik program tabii ki hükümet yetkilileri beklentilerinde iyimser konuşurlar, iyimser hareketler sağlarlar. iki bin yirmi üçte sekiz buçuk enflasyon civarlarında bir hedeflemeleri var. iki üç yıl içinde bu, bütün bu tedbirler doğru alınırsa, doğru giderse ve sıkı para politikası devam ederse enflasyon ve diğer fiyatlamalar oralara doğru gelecektir. Yeni ekonomik programda çok fazla teşvik var yine. E, rahatlatıcı sistemler görünüyor. Yeniden yapılanacak sistemler görünüyor. Ancak tabii çok abuk subuk işler olmamak şartıyla gidecektir. E, hiç tahmin etmediğiniz işler geliyor. İşte Azerbaycan Savaşı riskleri arttırıyor. Para piyasalarının yönünü değiştiriyor ve fiyatlamaları farklılaştırıyor. E, kurda yaşadığımız oynaklık bir takım çevremizdeki sıcak gelişmelerden kaynaklanıyor. Onları da görüyoruz.
E, aslında biraz e, değindiniz ama e, özellikle son dönemlerde elektriğe, doğalgaza, suya yapılan zamlar söz konusu. E, bunların özellikle de önümüzdeki aylarda enflasyona yansıyacağını belirttiniz ama yani bu ekonomiyle ilgili yapılan rakamlarla ilgili bir de vatandaşın yaşadığı sıkıntılar var. Yani bu bağlamda e, e, sosyal alanda, yani gündelik hay- hayatta özellikle küçük esnafın yaşadığı ciddi sorunlar, sıkıntılar söz konusu. Bununla ilgili yapılanlar yeterli mi? Neler yapılabilir?
Şimdi tabii yapılanlara baktığınız zaman devletin sübvanse edici, yani destek edici, destek verici tedbirleri oldukça yüksek geldi. Krediler verdi. Krediler geri ödemesiz değildi. Hepsi geri ödemeli. Geldi vakitleri. Onları geri ödemeleri gerekiyor.
Evet.
Esnafa Halk Bankası aracılığıyla krediler verildi. İşte altı ay ödemesiz iki yıl vadeli kredileri e, piyasaya verdiler, enjekte ettiler. Zaten Merkez Bankası o tedbir için faizleri yükseltti. Artık düşük faizli kredi yok dedi. Hatta konut kredilerinde e, bayağı bir düşük faiz devlet bankalarıyla verildi, indirildi. Konut satışını hızlandırdı. Hepsini bitirmek zorunda kaldılar. Tabii ki esnafın durumu zorda. Pandemi, yani salgın süreci çok büyük sıkıntılar yarattı ülkeye, bütün dünyaya. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde otuz birlik düşüş, Avrupa Euro bölgesinde yüzde on üçlük daralma. Bunlar buralara doğru yansıyor. Bizde de ciddi şekilde düşüklükler var. Günlük kazanç elde eden esnaf sıkıntıya düştü. Bunların tedbirlerini almak gerekiyor. Ha, yapmadılar mı? Yaptılar. Stopajları indirdiler. Vergileri ötelediler.
Evet.
Ertelemediler. Kaldırmadılar. Yok etmediler. Ötelediler sadece. Ve bunlar tabii vatandaşı rahatlatan tedbirlerdir. E, bu tedbirlerle yürüyeceğiz. Sıkıntı devam edecek. E, siz de söylediniz. Yaz aylarındayız. Kış aylarına doğru gidiyoruz. Yakıt e, fiyatlamaları değişecektir. Doğalgaza zam yapmayacağız dediler ama ben hiç zannetmiyorum. Bu doğal dolar fiyatlamalarıyla, yabancı para fiyatlama, kur politikasıyla yapmak zorunda kalacaklar maalesef ki. Bir de tabii e, alışveriş düşüklüğü hala devam ediyor. İnternet satışları esnafı zorluyor. Sokak satışı düşmüş vaziyette. Çarşı pazarda yine sıkıntı var pandemi nedeniyle. Çıkamıyor insanlar, çıkmak istemiyorlar. E, turizm gelirlerinde esnaf berbat vaziyette. Turizmden gelir elde edenler kötü vaziyetteler. Ve bunlar bu sıkıntıları aşmak için yine devletin el atması gerekecek. Yeni ekonomik programda benzerleri var, rahatlatıcı tedbirler var. Ancak çabuk yansımayacağı malum. E, çok çabuk hemen gerçekleşmez. Önce bunun iyice yorumlanıp, uygulanıp, harekete geçirip tedbirlerin alınması gerekiyor. Vergi gelirlerini arttırmak için bir takım tedbirler var orada. Vergi gelirlerini arttırmak için sıkı takip gerekecek. Sıkı takip de onları zorlayacaktır. Yapılan en olumlu şeylerden bir tanesi kira, kira stopajlarının düşürülmesi olmuştu. İşte eğitimde K D V'nin indirilmesi olmuştu. Esnafın da çocuğu rahatlayacak bir takım şeyler gelecek tabii tedbir olarak. Ancak iki üç yıl ciddi sıkı para politikasıyla gitmemiz lazım. Çok olağanüstü şeyler olmazsa bu arada. Yani Allah muhafaza etsin. Doğal afet, deprem, aşırı savaş ortamı. Dibimizde savaş var. Azerbaycan savaşı gittikçe ısınmaya başladı.
Evet.
Çünkü sivil kentleri vurmaya başlayınca savaşın içine doğru çekilirsiniz. E bizim de yandaş bir ülkemiz, kardeş ülkemiz. E mecbur biz de politik olarak o savaşın içinde sayılıyoruz. Bu da risk unsurlarını arttıracaktır önümüzdeki dönemde.
Evet, tabii bir taraftan Libya, Suriye, bir taraftan da Azerbaycan yeni bir cephe anlamına taşıyor. Bir de belirttiğiniz gibi bir küresel salgın var. Peki özellikle de uzaktan eğitimden yavaş yavaş yüz yüze eğitime geçiliyor. Bu bağlamda bunun ekonomiye yansımaları nasıl oluyor? Bir de uzaktan eğitimin özellikle de o ekonomik boyutu çok konuşuluyor, tartışılıyor. Birazdan diğer boyutunu konuşacağız ama bu ekonomiye bakan yönü, bazı sektörlerin bu anlamda hani zenginleşmesi, milyarder olması, bu, bu nasıl etkiler?
Şimdi uzaktan eğitim gerçekten bir sıkıntı. Bütün herkesin büyük bir konuda sıkıntı duyduğu bir yer orası uzaktan eğitim. Çünkü çocuklarımızı yüz yüze eğitmediğimiz zaman özellikle ilkokula yeni başlayacakları verim alamayacağız o nesilden. O nesilde bir sıkıntı var. Yani şu anda o çocukları eğitemiyoruz. Ekonomik açıdan baktığınız zaman bunun okul idarecileri tarafından bir periyodik yönetimi var. Yani parasal tarafı var. Okullar çok zorda. Tamam, K D V'leri indirdiler. Ekonomiye çok büyük etkisi var. Çünkü özel okullar büyük bir ücret yapısı içindeler. Yani orada aldığı velilerle idare ediyor. Çünkü onun geliri öğrenci. Öğrenciyle, özel üniversiteler öyle, vakıf üniversiteleri öyle. Ve siz uzaktan eğitimle sadece kar elde ettiğiniz taraf şu. Elektrik su harcamıyorsunuz. Çok fazla yakıt gideriniz olmuyor. Bir takım genel işletme giderleriniz düşük olabiliyor. Ancak öğretmen maaşlarınız devam edecektir. Kira giderleriniz devam edecektir. Dolayısıyla eğitimin bütçesel tarafında çok büyük bir hareket var tabii ki. Yüz yüze eğitime geldiğimiz zaman insanlar yine tereddütlüler. Çocuklarımızı okula gönderelim mi, göndermeyelim mi konusunda. E bu arada tabii servislerin hareketi var. Orada bir kocaman bir bütçe var. O servislere ödenecek olan bedeller var.
Evet.
Eğitim tabii ki büyük bir sorun. Dünyanın her tarafında, bizde de öyle. Amerika Birleşik Devletleri de onu tartışıyor. Yani yüz yüze eğitimde biz neleri kaybettik?
Özel eğitim.
E, okul idarecileri ciddi sıkıntıdalar şu anda.
Evet.
Onları bir çözümlememiz gerekiyor.
Evet. Ee, Sinan Bey, katkınız için çok teşekkürler. Sağ olun.
E, iyi yayınlar diliyorum. İyi haftalar herkese.
Sağ olun, teşekkürler.